Böcek Bulma üç yüz altmış'tan herkese merhaba. Ee, Zekeriyaköy'den gelen müşterimizin aracına çok detaylı bir şekilde baktık. Arabanın iç aksamında herhangi bir sinyal bulamadık ama arabanın dış aksamında yürür organ dediğimiz, yani amortisör sistemlerinin olduğu yerde bir sinyal tespit ettik. Gördüğünüz gibi termalle de baktığımızda, sinyalle de baktığımızda burada olduğunu tespit ettik. Biz aslında bu cihazın yerini de bulduk. Bu videoyu çekmemizin asıl amacı bize müşteriler gelmeden önce, yani araçlarını getirmeden önce, şehir dışında olan müşteriler için özellikle konuşuyorum. Bakacağı yerler olarak, bilgi mahiyetli olarak çekiyorum bu videoyu. Şimdi yan kamerayı gönder abi içeriye.
Mesut Bey, telefonlarda bir şey varsa onu nasıl yapabilirler?
Tabii öncelik olarak sadece araç, ev, ofis değil. Bazen e, telefonlarda da casus cihazının tespiti yapıyoruz. Yapmış olduğumuz bu tespitlerde evler, arabalar temiz çıktığı zaman tek ihtimal telefon kalıyor. Çünkü telefon insanın, bakın görüyor musunuz? Cihaz e, aracın yürür aksamında, iç aksamında, amortisör dediğimiz sistemin olduğu yerde. Şimdi onu çıkartacağız abicim. Sök abi onu. Hızlı bir şekilde. Bakın görüyor musunuz? Mıknatıslı, silikonlu. Bu gördüğünüz mıknatıs çok güçlü bir mıknatıstır. Ee, araç hareket halinde olsa bile düşmez. Çok e, metal aksama yapıştırmışlar bunu. Belki silikon da beraberinde yapışıktı, bilmiyoruz. Biz çekip koparttık ama e, siz değerli müşterilerimiz için çektik bu videoyu. Şehir dışından gelen müşterilerimizin bize gelmeden önce ayna içleri, e, yürür aksamlardaki metal aksamlara muhakkak mıknatıs yolları yapıştırılan cihazları bulmalarını tavsiye ederim. Herkese iyi günler.